Evet arkadaşlar, hepinize günaydın. Babalar, bugün muayene günü. Arabayı muayeneye götüreceğim Allah izin verirse. Yeni uyandım. Saat kaç geçiyor? Saat 8'i 23 geçiyor. 9'u 45 geçe muayenem var. Arabanın muayenesi. Şimdi bir üstümü giyineyim. Bir elimi yüzümü yıkayayım. Allah'ın izniyle. Sonrasında gidelim, arabamızın muayenesini yaptıralım. Gelelim. Hadi bakalım.
Kat yeni.
Evet kanka. Gördüğünüz üzere kombinim böyle. Muayene kombinimiz. Bu arada saçlar da gitti. Gece gece saçları da komple kazıdı mı? Babalar. Bence kombinimiz de iyi kanka ya. Şimdi gidelim. Arabamızın muayenesini tekrar muayenesini yaptıralım. Daha önce muayene yaptırmıştım aracımda da. O zaman videosunu çekmemiştim. Şimdi hadi bakalım. Evet kanka. Evet arkadaşlar, şimdi nasipse aracımıza bindik. Allah'ın izniyle. Şöyle hatta bir aracımıza cold start yapalım. Şöyle farları da açmışız. Tamam, bu ne lan? Evet arkadaşlar. Şimdi aracımızı muayeneye doğru götürelim. Cold startını da verdik. Nasipse aracımızı muayenesini yaptıralım. Evet kankacığım. Araba. Evet. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hoppa. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim deyip Allah'ın izniyle yolumuza çıktık dostlar. Yener. Şu arabayı gaza alayım. Evet baba. Muayene istasyonuna doğru gidiyoruz kanka nasipse. Evet kanka, gördüğünüz üzere aracımızın muayenesini aldık.
Evet arkadaşlar. Evet kanka. Aracımız muayeneden geçti. 2026'da tekrardan görüşmek üzere. Allah'ın izniyle. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar. Cümleten selamünaleyküm. Ha, aracımız muayeneden geçti çok şükür. Allah'ın izniyle. 2026'da görüşmek üzere. Hadi bakalım. <laughs> Evet. Kankacığım araba hatta iki defa girdi. Herhalde dedim kalacak da neyse ki kalmadı çok şükür. Hadi görüşürüz. Evet arkadaşlar. Öncelikle selamünaleyküm. Çok şükürler olsun ki arabamızı muayene işlerini hallettik. Hakkımızda hayırlısı olsun. Belli olmaz. Belki satarız, belki satmayız. Nasip, hakkımızda hayırlısı diyelim. O sıra heyecanla <laughs> Atatürk'ün videosunu çekmeyi unuttum. Hatta araba iki defa girdi. Araba bir kere girdi çıktı. Sonra farlara bakmayı unutmuşlar. Tekrardan baştan tekrardan girdi çıktı. Hayırlısı olsun. Yapacak bir şey yok. <laughs> Bakalım. Jettir baba bundan sonra. 2026'ya kadar, 2026'ya kadar jettir baba. Hadi bakalım. Görüşürük.